Merhabalar sevgili Boutique Gayrimenkul takipçileri, Bodrum'dan Senem Karaçiçek. Sizlere güncel portföyleri tanıtmaya devam ediyorum. Şu an Bodrum Yalıkavak'tayım. Eşsiz deniz manzarasına hakim. Denize sıfır site içerisinde 2+1 villa konseptinde evimizin bahçesindeyim şu anda. Önü tamamen açık. 180 derece inanılmaz güzellikte bir deniz manzarası bulunuyor. Denize ikinci sıradayız. Gerçekten muhteşem bir manzara. Harika bir hava var şu anda. Evimizin bahçesindeyiz. Burası tamamen müstakil girişli bir bahçe alanıdır. Tamamen evin kullanımına ait. Denize sıfır site içerisinde bulunuyoruz şu anda. Sitemiz oldukça özellikli. Kendine ait çok hoş bir plaj alanı bulunuyor. Birazdan plaj alanına doğru ineceğim. Bahçeli, önü kapanmaz, panoramik deniz manzaralı. Burası teras alanımız. Güvenlikli site içerisinde. Evet, terastan da ben tekrar manzarayı evet şöyle <laughs> tekrar bir göstermek istiyorum. Gerçekten yeşil ve mavinin buluştuğu eşsiz bir manzara, kapanmaz bir şekilde önü ve denize çok yakınız. Dalgaların sesini duyabileceğimiz yakınlıktayız. İkinci sıradayız. Son kalan seçeneğimiz 2+1 2 banyolu. Sitemizin kapalı garajı bulunuyor. Asansörü bulunuyor. Kapalı garaja bırakıp aracınızı hemen eve giriş yapabiliyorsunuz. Burada evet mutfak alanımız salon açık mutfak şeklinde. İçerisinde ankastre ürünleri takılı, oturuma hazır. Pırıl pırıl tertemiz. Evet, Franke marka içerisinde ankastre ürünleriyle birlikte salon açık mutfak alanımız burası. Dilerseniz oturun, dilerseniz kullanmadığınız dönemlerde kiraya verip yüksek gelir elde edebilirsiniz. Burası residence hizmeti veren otel konseptinde. Evet, 5 yıldızlı otel standardında ev keyfini yaşayabileceğiniz bir site. Sitenin içerisinde restoran alanı bulunuyor, spa alanı bulunuyor. Salondan evet bu eşsiz manzarayı oturduğunuz yerden şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde daha rahat görünüyor. Tablo gibi bu manzarayı izleyebiliyorsunuz. Evet, yüksek tavanlı spot aydınlatmalar bulunuyor. VRF sistem, klima bulunuyor. Ayrıca akıllı ev sistemi bulunuyor. Oldukça geniş bir salon açık mutfak burası. Hemen karşıda ana giriş kapımızı görüyorsunuz. Sol tarafta dolaplar. Akıllı ev sistemimizin otomasyon sistemi. Buradan evet şöyle göstermek istiyorum kapalı garaj alanımızı.
Evet, kapalı garajımız. Karşıya aracınızı bırakıp buradan evet direkt eve şöyle göstermek istiyorum. Diğer tarafları da tünel gibi devam ediyor. Yine buradan da devam ediyor. Evet, buradan direkt evimize giriş yapabiliyorsunuz. Dolapları, gömme dolapları içerisinde hazır. Evet. Burada bir yatak odamız bulunuyor. İçerisinde ebeveyn banyosu ile birlikte yine dolabı içerisinde. Buradan ebeveyn yatak odamıza giriş yapıyoruz. Sağ tarafta yine giyinme dolabı, giysi dolabı. <laughs> Evet ve içerisinde televizyon için bir yer ayrılmış. Şu anda bulunmuyor. Burada evet ebeveyn banyomuz, duşakabinli. Dediğim gibi 5 yıldızlı otel standardında ev keyfini yaşamak istiyorum. Evimden çıkıp sahile inip sahilde restoranda oturup bir şeyler yiyip içmek istiyorum. Sosyalleşmek istiyorum. Kendi özel iskelemde denizin ve yazın keyfini çıkarmak istiyorum diyorsanız evet bu site tam size göre. Spa alanı da bulunuyor. Bahsettiğim gibi konsiyerj hizmetleri bulunuyor. Ve tabii ki manzarası burayı hakikaten özel kılıyor. Bu manzara çok özel bir manzara. Kapanma olasılığı bulunmuyor. Evet, bu çok özel dairemizi villa konseptinde evimizi görmek istiyorsanız sizleri Yalıkavak'a davet ediyoruz. Marina'ya sadece 3,5 kilometre mesafedeyiz. Aracınızla çok kısa bir süre içerisinde ulaşabileceğiniz mesafedeyiz. Birazdan sahil alanına inmeyi planlıyorum. Sahilden de görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle Bodrum'dan sevgiler, Senem Karaçiçek. Evet, şu anda sahil alanındayım. Sahil alanında sitenin ortak havuzunu ve restoran alanını görüyorsunuz. Çok hoş bir alan burası. Barı var, restoranı var. Site sakinleri ve aynı zamanda içerisinde bulunan butik otelin misafirleri şu anda burada bu güzel ortamın keyfini çıkarıyorlar. Aşağıda kabanaları görüyorsunuz. Bunlar da siteye aittir. Ve güneşlenme terasları, şezlonglar, muhteşem bir koyun. Evet, içerisindeyiz şu anda. Daha doğrusu koyun girişindeyiz <laughs> diyebilirim. Rüzgar almıyor çok fazla. Oldukça sakin, güzel, dingin bir deniz var. Burası, bu site otel konseptinde. İçerisinde spa alanı bulunuyor.
Spa alanında Türk hamamı, buhar odası, sauna, fitness center, dilerseniz masaj yaptırabiliyorsunuz ekstra olarak. Otel gibi düşünebilirsiniz burayı. Evinize dahi oda servisi alabiliyorsunuz. Dilerseniz kabanınızda otururken yiyecek, içecek sipariş edebiliyorsunuz. Aynı zamanda temizlik hizmetleri de bulunuyor. Evet, sahil alanımız genel olarak bu şekilde. Siz de bu ayrıcalıklı projede kalan son seçenekler için iletişime geçebilirsiniz. Detayları dilerseniz arayarak, dilerseniz WhatsApp üzerinden öğrenebilirsiniz. Bodrum'dan Senem Karaçiçek, sevgiler, selamlar.